Sanki gelmesen, o soğuk bankta oturup beni sonsuza kadar bekleyeceğini düşünecek kadar deliren biriyim ben. Git desen, gördüğüm her kapının menteşesini sökecek kadar da kuvvetli sana olan aşkım. Söz dinlerim aslında. En başında söyledim sana ben. Azım yok benim. Azım yok benim. Çoklukların içinde delirdim zaten. Her şeyden o kadar çok aldım ki bohçama. Nasıl taşıyorum ben de bilmiyorum. Deli kuvveti diye bir şey var. Aramızda kalmasın, söyleyin herkese. Bu bahaneyi çok seviyorum. Bu bahaneyi çok seviyorum. Mesela bohçamda birkaç yıldız var. Yıldızsız gecelerde gökyüzüne serpiyorum. 7 yaşım var mesela. Bazı akşamlar çizgi film izliyoruz. Hiç kötü bir sonla bitenine rastlamadık. İlk tokam var saçlarıma taktığım. Annemin nasihatlarından yaptığım taşlı küpeler var sonra. Ara sıra başımı vurduğum. Yosunlar var gökyüzünden topladığım. Boğazın kokusu var denizi özlediğimde kokladığım. Kız kulesi var. Dönme dolaplar, menekşeler var. Yalnız küçük bir sorun var. Bunlar bohçamın en altında olanlar. Sonradan, yani yaşım ilerledikçe eklediklerim biraz can sıkıcı. Olsun, ne yapalım? Onlar da benim hepsi birer parçamlar. Tüm renkleri dilediğimce kullandığım bir tuval var önümde. Daha kimsenin duymadığı şarkılar söylüyorum. Eşlik edemiyor duyanlar ama ben sanki doğduğumdan beri onları duyuyorum. Huysuzlandığımda omzunda mızmızlandığım insanlar var. Yaşam boyu duamdan eksilmeyecek isimler taktım hepsine. Şimdi tam zamanı diye anlar var bir de yanımda. Cesarete ihtiyacım olduğunda gününü bilmeden kullandığım, hiçbirinden de pişmanlık duymadığım. Bolca söz var yanımda, yeminler biriktirdim. Kuleler yapıyorum onlardan bazı sabahlar. Hiç ayakta durduklarını görmedim, ne garip. Yıkılmaya mahkumlar. Sevdiğim insanların hayal kırıklıkları var, arada serçeleri besliyorum onlarla. Belki de sebebi benim ayaklarının birbirlerine bağlı olmalarının. Zavallı serçeler. Benim de oldu arada çiğneyebileceğimden fazlasını ısırdığım lokmalar. Sonra camdan yapılmış kalpler var bohçamda ama ben kırılacak eşya notunu düşmeyeli çok oldu üzerlerine. Çünkü ne kadar özen göstersem de kırılmak kaderlerinde var. Ya da benim kaderimde var incitmekten ölesiye korktuğum insanları kırmak. Bu kısmı çözemedim.
Bir de aşçım var. Arada tüm acılarımı ufak ufak doğrayıp akşam yemeği yapan. Karşılıklı dertleştiğimiz bir adam var sonra. Tüm kahramanların tozunu attıran. Kalbime şifalı dualar okuyan, kolları evren kadar bir adam. Şimdilik bu kadar tüyo verebilirim. Kusura bakmayın, o benim çıkış kapım. Onu anlatamam. Uçak biletleri var sonra. Kimine bedenimle, kimine ruhumla seyahat ettiğim ülkeler. Kahve telveleri bulaşmış, hepsi noktasız yazılan sayfalarca mektup var sonra. Arada atıyorum sahiplerine. Hiçbir şey beklemeden, hiçbir süslü laf eklemeden gönderip ortadan kaybolduğum şiirler var. Yarım yarım gönderiyorum sonunu o tamamlasın diye. Anlıyor mu bilmiyorum. Belki acemi şaire çıkmıştır çoktan adım. Aşk var sonra kalbime gözüme bulaştırdığım. Bakışlarıma doldurduğum bir kahraman var. Gelmesini beklemeden sarılabildiğim, dudaklarımı kıpırdatmadan konuştuğum, adının ilk harfinden hayata tutunduğum. Yeryüzünde hiçbir canlı tarafından bir daha böylesine sevilmeyecek biri var. Ama haberi var ama yok. Bilmiyorum. Ben böyle de sevebiliyorum. Çay demliyorum arada. İçiyoruz aynı masada. Haberi yok. En çok da bunu seviyorum. Çünkü benim için yokluğun diye bir şey yok. Neyse, sonra adımdan öpen adamlar var bohçamda. Hepsi iyi insanlardı vesselam. Sallanıyorlar hala bir ipin ucunda. Bir ileri, bir geri. Ben mi? Ben arada çıkarıp bohçamdan hepsini, soyadından öpüyorum hala içlerinden sadece birini.
Soyadından öpüyorum, hâlâ içlerinden sadece.